Satışını yapmış olduğumuz saplama kaynak makinesinin tanıtımını, kullanımını anlatacağım. E, trafolu bir makinedir. E, üç yüz seksen voltla çalışır. E, makinamızın üzerinde metrik üçten on ikiye kadar e, ortalama değerler verilmiştir. Bu değerler e, saplama kaynak e, civatasının çapına göre, kaynak yapacağımız e, sacın kalınlığına göre değişkenlik gösterebilir. Üzerindeki değerler ortalama değerlerdir. Bunlar milisaniye üzerinden verilmiştir. Metrik üçe yirmi milisaniye, metrik dörde otuz milisaniye, metrik beşe elli milisaniye gibi ortalama değerler verilmiştir. Makinemizi çalıştırmadan önce e, yapmamız gereken kablo bağlantılarını düzgün bir şekilde e, bağlamamız gerekiyor. Bunların kontrolünü ve bağlantısını yapalım şimdi birlikte. Tabancadan gelen iki tane kablo zaten makine üzerinde yerleri gösteriliyor. İkisi yan yana, bir tanesi tek olan. Tek olan e, kaynak yapacağımız yüzeye bağlayacağımız şasiye, çift olan da tabancadan gelip tetikleme ve şasi kısmına bağlanacak. Şasi kısmını bağlarken üzerindeki şu yarıktan e, bunu bir tur iki tur geri çevirerek denk getirip ya-, makine üzerindeki yarığa, yarığa sonra sağa doğru çevireceğiz. Bunu neden yapacağız? Bu e, tabanca hareketi esnasında oynayabildiği için e, gevşeme yapabilir. Gevşeme yaptığı zaman da tetiğe bastığımızda zayıf noktadan ark yapabilir. Dolayısıyla burayı sağlam tutacağız. Tetikleme yapacağımız e, kabloyu makinenin üzerine bağlıyoruz. Bunu da somununu sıkıyoruz. Sonra e, kaynak yapacağımız yüzeye bağlamış olduğumuz şaseyi makinenin tek tarafında olan yere yine aynı şekilde ters tarafa, sol tarafa iki tur çevirerek oturtup sağa doğru çevireceğiz. Bağlantımızı yaptıktan sonra makinemizi açacağız şalterinden. Ekranda değerler çıkacak. En son bıraktığımız değer burada kayda geçer. Sonrasında eğer uygulama değişecekse e, buradaki potansiyometre ile sağa sola çevirerek ayarları değiştirebiliriz. Şu an e, metrik sekiz saplama kaynak civatası uygulaması yapacağız. Uygulamaya geçmeden önce e, makine üzerindeki değerler üzerinden hareket edeceğiz. E, potansiyel metreden milisaniye cinsinden ekranımızı ayarlayacağız. Dediğim gibi metrik sekiz saplama kaynak e, civatası kaynatacaktık. E, makine üzerindeki değer yüz e, milisaniye. Sacımızın kalınlığına göre ben buradan potansiyel metreden ayarlıyorum. Yaklaşık yüz yirmiye getiriyorum. Bu kalınlığa göre değişebilir. Evet, bunu yüz yirmi milisaniyeye getirdikten sonra tabanca üzerinde bir ayar yapmamız gerekecek. Bu ayar da e, üzerindeki hareketli parça sayesinde yapılır. E, metrik sekiz civatanın flanşlı kısmı ile tabancanın dayama noktası arasında iki milim kadar bir boşluk olacak şekilde ayarlayacağız. Hemen şu şekilde.
Ve buradan alyanla sıkacağız. Sonra uygulama yapacağımız yüzeye tabancamızı yerleştireceğiz. Yukarıdan aşağıya doğru tabancamızı bastırdıktan sonra buradaki parçanın lift yapıp yapmadığını kontrol edeceğiz. Şu an çok az bir lift yapıyor. Ee, bunun hareketini biraz daha uzatacağım. Nasıl uzatacağım? Biraz önceki yapmış olduğum ayarı biraz öne doğru çekeceğim. Yani, e, biraz önce dediğim gibi iki milimetre olacak boşluğu biraz fazla bırakmışım. Onu şuradan hareketli parçadan ayarlayacağım. Sonra tekrar sıkacağım. Evet. Tekrar uygulamaya geçiyorum. Bastırdım. Harekete baktım. Evet, biraz öncekinden daha düzgün. Ee, şimdi tetiğe basacağım ve kaynak işlemini yapacağız. Bir tane daha yapıyorum. Buradaki boşluk dediğim gibi iki milim olacak. Bir tane daha yapalım. Ee, uygulamanın testini yapıyoruz şimdi. Sağlamlık kontrolünü yapıyoruz.